Baskılar bizi yıldıramaz. 20 Temmuz 2015 tarihinde Suruç'ta gerçekleştirilen katliam ülkemizin her yerinde infial yaratmış. Uluslararası pek çok kurum ve kuruluşun yanı sıra ülkemizde de Cumhurbaşkanlığından Başbakan'a, ana muhalefet partisinden diğer siyasi partilere, meslek kuruluşlarından sendikalara ve tek tek milyonlarca yurttaşa kadar pek çok kişi ve kurum tarafından kınanmış ve lanetlenmiştir. KESK Genel Merkezi tarafından alınan karar ile Suruç katliamı ile ilgili basın açıklamaları ve protesto amacı ile çeşitli eylem ve etkinlikler düzenlenmiştir. 21 Temmuz 2015 tarihinde Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK, Türk Tabipler Birliği TTB ve pek çok çeşitli demokratik kitle örgütlerinin Ağrı'daki örgütlenmeleri tarafından Suruç katliamının kınanmasını amaçlayan bir basın açıklaması yapılmıştır. Ne yazık ki bu basın açıklamasına katılan 11 KESK üyesi hakkında Ağrı Valiliği makamınca disiplin soruşturması açılmış, KESK üyeleri görevlerinden uzaklaştırılmışlardır. Bu süre içerisinde Ağrı'da vekil hemşire olarak çalışan Özlem Akyıldız görevine iade edilmemiş, üniversitede çalışan 3 KESK üyesine soruşturma açılmış, 6 öğretmen de sürgüne gönderilmiştir. KESK'in çağrısıyla yapılan basın açıklamasına katılım ifade özgürlüğü ve sendikal haklar kapsamında gerçekleştirilmiştir.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.